Dünya üzerinde Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan başka kimse yoktu. İnsanlık tarihi adeta sıfırdan yazılıyordu. Hazreti Havva yirmi batında ikizler halinde kırk çocuk doğurdu. Bu ikizlerden biri erkek, diğeri kız oluyordu. Hazreti Havva'nın ilk batında doğurduğu ikizler Kabil ve Aklima, ikinci batındaki ikizlerse Habil ve Lebuda'ydı. Allah, Hazreti Adem aleyhisselama bir batında doğan kızın diğer batındaki erkekle evlenmesini vahyetmişti. Haram ve helal kurallarını belirleyen Allah, ilk zamanlara özel böyle bir kural belirlemişti. Evlilikte kardeşlik hissini yaratmıyordu. Aynı iki yabancı gibilerdi. Bir batında doğan kişi, diğer batında doğanla evleniyordu. Yani yine yeryüzündeki en uzak kişiyle evlilik sağlanıyordu. Fakat farklı batınlardaki kişiyle evlenme kuralı birinin hoşuna gitmemişti. Hazreti Adem'in büyük oğlu Kabil'in. Kabil'in ikizi olan kız Aklima, Habil'in ikizinden daha güzeldi. Bu sebeple Kabil buna razı olmamış, Aklima ile evlenmek istemişti. Bir anda iki kardeşin arasında anlaşmazlık rüzgarı esmeye başladı. Günler geçtikçe Kabil'in istediği olmadığı için öfkesi büyüyordu. Adem aleyhisselam, bir baba yüreği, bu duruma oldukça üzülmüştü. Bir tarafta Rabbinin hükmü, bir tarafta bu hükme razı olmayan, nefsinin isteğinde ısrarcı olan evladı vardı. Oğluna bu isteğinin uygun olmadığını defalarca anlatmasına rağmen oğlu bir türlü söz dinlemiyordu. Habil ise Allah'ın emrine itaat ediyor ve Allah'a samimiyetle teslim oluyordu. Nihayet Hazreti Adem aleyhisselam bu durumu çözmek için Habil'le Kabil'den Allah'a birer kurban sunmalarını istedi. Hanginizin kurbanı Allah tarafından kabul edilecek onu görelim ve durumu anlayalım, dedi. O dönemde kurbanın kabul edildiğinin göstergesi, gökten inen bir ateşin onu yok etmesiydi. Kabul edilmeyen kurbanıysa yırtıcı hayvanlar yerdi. Ve iki kardeş de bunu kabul ettiler. Kabil ziraatçı, Habil ise çobandı. İkisi de çalıştıkları alana göre kurbanını Allah'a takdim edecekti. Kabil tarlasına şöyle bir baktı. Neyi Allah için feda edebilir, Allah'a sunabilirdi? İyice düşünüp taşındı, değersiz, kuru ve cılız başaklardan oluşan bir demet topladı. En iyi olanları Allah için feda edemedi. Hatta cılız başaklar arasında bulduğu dolgun bir başağı kurban etmek yerine yemeği tercih etmişti.
Habil'in ise tek derdi vardı. Allah'ı razı etmek. O sadece Allah'a yakın bir kul olmak istiyordu. Allah için her şeyinden vazgeçebilirdi. Ürünlerine baktı ve kendi yetiştirdiği birçok hayvan arasından en iyilerini bulmaya çalıştı. Sonunda sürüsünün en iyilerinden besili bir koçla süt ve yağ getirdi. İçinden Allah'ın rızasını kazanmayı arzu ediyordu. Henüz bilmiyordu ama Allah bu samimiyetle feda edilen koçu cennette tutacak, sonra Hazreti İbrahim'e kurban etmesi için gönderecekti. Hazreti Adem her iki oğlunu da çağırdı ve kurban edecekleri şeyleri dağın tepesine koymalarını söyledi. Her iki kardeş de kurbanlarını bir dağın tepesine koydular. Ortamda bir sessizlik oluştu. Herkes heyecanla sonucu bekliyordu. Sonra beklenen oldu. Semadan bir ateş inerek Habil'in kurbanlarını yedi. Fakat Kabil'in kurbanlarına dokunmadı. Yani Habil'in kurbanı Allah tarafından kabul edilmişti. Bu durum karşısında Kabil çok öfkelendi. Öfkesi yavaş yavaş bir yangın alevine dönüşüyordu. Yerinde duramıyor, bu durumu hazmedemiyordu. Nasıl olurdu da onun değil Habil'in kurbanı kabul edilirdi? Kıskançlığı damarlarına kadar işlemişti. Habil'i görmeye bile tahammülü yoktu. Aslında ilk insanlıktan beri şeytanın hileleri hep aynıydı. Kin, kıskançlık ve öfke. İşte bu kıskançlık ve öfke, Kabil'i yapmaktan pişmanlık duyacağı olaylara itiyordu. Bir yol bulmalıyım diye düşündü. Bir an duraksadı. Aklına bir şey gelmişti. Habil'i öldürmek. Artık ondan kurtulmak istiyordu. Peki bunu ne zaman ve nasıl yapacaktı? Babasının gözü her daim Habil'in üzerindeyken onu öldürmek için nasıl fırsat bulacaktı? Tüm bu olaylar yaşanırken Adem aleyhisselam Kabe'yi ziyaret için Mekke'ye gitmeyi düşünüyordu. Kabil'den Habil'i korumasını istedi. Kardeşi kardeşe teslim etti ve Kabil'in beklediği fırsat ayağına gelmişti. Adem aleyhisselam Mekke'ye gitti. Kabil artık Habil'i öldürmek için önünde bir engel kalmadığını düşündü. Çıktı Habil'in karşısına ve tüm içindeki öfkeyi çekinmeden kardeşine yansıttı ve şöyle seslendi.
Seni öldüreceğim. Çünkü Allah senin kurbanını kabul etti, benimkini etmedi. Üstelik sen benim güzel ikizimle de evleneceksin. Buna karşılık Habil, Allah'ın ancak muttakilerin, yani Allah'a itaat eden, haram ve günahlardan kaçınanların kurbanlarını kabul ettiğini, dolayısıyla bunda kendisinin suçu bulunmadığını söyledi. Eğer hala içindeki öfkeyle beni öldürme isteğin devam ediyorsa, sana kesinlikle karşı koymayacağım, diyerek kardeşinin yanından uzaklaştı. Kabil'in öfkesi daha da artmıştı. Karşısında ne söylerse söylesin korkmayan biri vardı. Öfkelenmiş bir şekilde düştü Habil'in peşine. Habil'i her yerde aramaya başladı. Kararı kesindi. Onu gördüğü yerde öldürecekti. Adım adım onu izliyor ve öldürmek için fırsat kolluyordu. Bir gün koyunlarını otlattığı bir dağda onu uyur vaziyette buldu. Yanına iyice yaklaştı. İçinden bazı düşünceler geçiyordu. Ondan kurtulmak istiyordu ama bunu tam olarak nasıl yapabilirdi ki? Ne yapacağını tam bilmiyordu. Çünkü daha önce hiç kimse birini öldürmemişti. Bir insan nasıl öldürülürdü? Bir rivayete göre bu anda Kabil kardeşini nasıl öldüreceğini bilmediğinden şeytan bir kuşun başını taşla ezmek suretiyle ona yol gösterdi. Kabil yerden bir taş almaya karar verdi ve uyuyan kardeşinin yanına yaklaştı. Dünya tarihinden silinmeyecek o an gerçekleşmek üzereydi. Kardeşinin başına taşla vurunca yeryüzü ilk defa insan kanıyla sulandı. İlk cinayetin yankısı ta semaya kadar ulaştı. Habil artık ölmüştü. Habil'in başından kanlar akıyor. Bu dünya imtihanından artık sonsuz aleme gidiyordu. Peki şimdi ne olacaktı? Yerde hareketsizce yatan kardeşinin bedeni orada öylece kalacak mıydı? Bir an durup ne yapabileceğini düşündü. Habil'i yırtıcı hayvanlardan korumak için bir torba içine koydu ve yanında taşımaya başladı. Ardından Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana. Şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim? Dedi. Ettiğine pişman oldu. Bu pişmanlığın kardeşini öldürme pişmanlığı olmadığı tefsirlerde söylenir. O daha çok bu bilgiyi kargadan öğrendiği için sinirlenmişti. Nasıl olurdu da başladığı bir işin sonunu kendisi düşünemez de bir kargadan öğrenirim diye düşündü. Boşuna mı bunca zaman kardeşimin cesedini sırtımda taşıdım diye hayıflandı.
Bu olayların ardından Hazreti Adem aleyhisselam Mekke'den dönmüştü. Döndüğünde o elim hadiseyi öğrendi. Yeryüzünde ilk cinayet işlenmiş, bir oğlu bir oğlunu öldürmüştü. Hazreti Adem'in dilinden şu sözler döküldü. Beldeler ve o beldelerdeki varlıklar başkalaştı. Yeryüzü toz duman rengine bürünüp sevimsiz bir hal aldı. Artık her renk soldu ve tat veren her şey tatsız oldu. Yüzdeki gülücükler de neredeyse tamamen yok oldu. Bir rivayete göre de Hazreti Adem bu olayın ardından tam yüz yıl boyunca hiç gülmemişti. Adem aleyhisselam bu denli hüzünlüyken aynı zamanda Kabil'e de öfkeliydi. Nasıl yapabilmişti bunu? Nasıl kardeşine kıyıp yeryüzüne ilk kanı akıtmıştı? Kabil'e şöyle seslendi. Git artık. Sen hiçbir zaman korkutulmaktan uzak kalmayacak, gördüğün hiç kimseden de güvenlikte ve selamette olmayacaksın. Kabil, kendisiyle birlikte dünyaya gelen ikizinin de elinden tutarak Nevz Dağı'ndan inip Yemen topraklarından Aden'e gitti. Burada nesli çoğaldı. Hazreti Adem'in duası öyle kuvvetliydi ki, Kabil'in oğullarından Kabil'e rastlayıp da onu taşa tutmayan bir kimse olmadı. Bu süreçte Kabil'in ama bir oğlu dünyaya gelmişti. Bir gün Kabil'in ama olan oğlu, Kabil'in yanına kendi oğluyla birlikte geldi. Kabil'in torunu babasına seslendi. İşte bu, baban Kabil. Bunu duyduktan sonra ama olan oğlu hemen bir taş aldı ve babasına doğru atarak Kabil'i öldürdü. Kabil kardeşine yaşattığını kendi öz oğlundan görmüştü. Yaptıklarının hiçbir faydasını görmemiş, kendisine kalansa hırsı ve kıskançlığıyla bu dünyadan göç etmek olmuştu.